Satın aldığınız Apple ürünlerinin seri numarasından cihazın orijinalliğini test edebilirsiniz. Bunun için Apple'ın şöyle bir sitesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, adresi burada görüyorsunuz. checkoverage.apple.com diye. Şimdi bu adreste şu şekilde seri numarasını giriyorsunuz ve doğrulama kodunu girdiğiniz anda size cihazın seri numarasından orijinalliğini test ediyor. Garantili ise garanti kapsamının ne kadar kaldığını falan kontrol ediyor. Ben mesela şöyle bir AirPods Pro var. Bunu açıyorum. Seri numarası nerede? Ya ürünün kutusunda kendisinde yazar. Kutusunu bulamıyorsanız cihazın şöyle şurada böyle maviye boyadığım yeri var gördüğünüz gibi. Orada cihazın seri numarası var. Seri numarasını alıp buraya girdiğinizde cihazınızın orijinalliğini test edebiliyorsunuz. Hatta garanti kapsamının da ne kadar kaldığını da buradan görebilirsiniz.